Merhaba arkadaşlar, Furkan Eraydın ile Sivri Zekalar'a hoş geldiniz. Bugünkü yayınımızın konu Muhammed Ali Bey. Önce seni tanıyalım istersen abi. Neyle meşgulsün, ne iş yaparsın?
Mesleğim gazetecilik, yalnız uzun zamandır gazetecilik yapmıyorum. Şu an daha çok yazılım üzerine, kodlama üzerine çalışıyorum.
Yazılım. Çok güzel.
Evet.
Abi bir şey sorabilir miyim ya? Ben bu yazılımcılara bayılıyorum da. Merak ettiğim bir şey var. Hazır seni yakalamışken, bir yazılımcı yakalamışken sormadan edemem. Yapay zeka insanlığın sonunu getirir mi?
İnsanlığın değil de insanlığın bir kısmının sonunu getirebilir. Yani buna dijital seleksiyon diyebiliriz. Çünkü yapay zeka insanlıkla alakalı, insanlık tarihiyle alakalı, insanlık düşünceleriyle alakalı devasa bir e, dataya sahip. Bugüne kadar insanoğlunun kendisini nasıl mahvettiğine dair bilgiye ve bunların nasıl düzeltilebileceğiyle alakalı e, sonuçlara da sahip. Bu bir zeka değil esasında. Yani biz bir sorunun cevabını ararken bazen haftalarca, bazen aylarca düşünebiliriz. En nihayetinde belki doğru cevabı bulabiliriz. Ama yapay zeka doğru cevabı bulmak için bir saniyeden daha kısa bir süre içerisinde uğraşıyor ve binlerce alternatifi önüne koyuyor. Bunlarla alakalı e, sonuçları da önüne koyuyor ve öyle cevap veriyor. Dolayısıyla en mükemmel cevabı verme hususunda ki o kısım aslında korkutucu yani. Hani e, insanlığın kendini mahvetmesi hususunda, hatta insanlığın kendi kendine kendini mahvetmesi, yok etmesi hususundaki potansiyelin de farkında. Eğer bunun tam anlamıyla farkına varırsa insanlığın değil ama insanların bir kısmının sonunu getirebilir diye tahmin ediyorum.
Bizi mahvettin şu an yani. Çok sağ ol. İyiyiz dedik. Allah'tan insanlara iyiyim dedim. Artık değilim yani. Şu an bir soru işareti var. Buradan ünlem çıkacak birazdan. Şimdi bugünkü konseptimizi soracaksın. Ben niye geldim? Ne yapacağım burada? Beni ne yapacaksın? Niye getirdin beni buraya?
Evet.
Nedir olay diye soracaksın. Şimdi bugün abi şöyle bir şey var. Ee, on tane soru soracağım sana. Ve bu on soru, sorunun sonunda para ödülü var. Ve ödülümüz onuncu sorudaki büyük ödülümüz yirmi beş bin altı yüz T L. Yani şöyle, her soru ilk başta, daha doğrusu birinci sorumuz elli T L ile başlıyor. Ve bu katlıyor katlarıyla. Ama şöyle bir durum var. Diyelim birinci soruyu bildin, ikiyi de bildin, üçü bildin, dörtte elendin. Yani bilemedin, yanlış cevap verirsen bu sefer sıfırlanıyor. Ama tekrar devam edebiliyorsun finale kadar.
Yani o sorun, onda da cevap verme hakkım var benim.
Evet var ama e, yanlış cevap verdiğinde bu sefer para sıfırlıyor. O zaman hazırsan ilk soru geliyor abi.
Tamam.
Aşkın Olayım adlı şarkıyı seslendiren sanatçı hangisi? A. Aşkın Nur Yengi, B. Simge Sağın, C. Aleyna Tilki, D. Vanda Nara.
İlk sorular genelde basit sorular olur da bu çok zor, zor bir soru oldu açıkçası. Ben aslında hepsi az buçuk kulağıma aşina ama ben bunu sallamak zorundayım.
Şıkları bir daha alabilir miyim? Simge sağ, simge sağ diyorum.
Bakıyoruz. Evet. Tebrik ederim abi. Doğru cevap.
<laughs>
<laughs> Yani ilk soruda açıkçası beni bir korkuttun abi ya. İlk soruda bu kadar takıldı.
İyi de ben bile bilmeden söyledim.
İkinci soru geliyor hazırsan abi.
Evet.
Trabzon'da doğan padişah kimdir? Şıkları vereyim istersen. A. Fatih Tekke. B. İkinci Selim. C. Akçaabatlı İsmet. D. Kanuni Sultan Süleyman.
Yani var ya, sorunun kendisi de cevaplar da enteresan.
Abi.
Akçaabatlı İsmet
Evet.
buraya takıldığım gibi ama
<laughs> Ben de takıldım açıkçası. <laughs> Ne yalan söyleyeyim.
yani
Arkadaşlar çok ilginç yani şıklar hazırlamışlar gerçekten. Kafa karıştırıcı.
bu işin şakası da yani
<laughs> Evet, bunu herkes anlamıştır şaka olduğunu.
yani Trabzonluysanız Trabzon'da doğan padişahın ismini bilmemek ayıptır.
Evet.
Başta onu söyleyeyim. Ama enteresan bir şey de söyleyeyim. Ben e, muhabirlik yıllarımda Trabzon'da bir haber, haber hazırlamıştım. O şeydeki, Ortahisar Mahallesi'ndeki Kanuni evi var ya, onun önünde, kadrajın önünde de evi ayarlayacak şekilde tripod kurdum ve gelen geçene soruyorum. İşte Trabzon'da doğan padişah ismi söyleyebilir misiniz? Arkada da Kanuni evi var. Biliyor musunuz? O gün sadece bir doğru cevap alabildim.
E, son kararınız mı bu arada?
Tabii tabii.
Tamam. Evet, doğru. Kanuni Sultan Süleyman. Yani bunu bilmemek biraz ayıp olurdu açıkçası. Tebrik ederim abi. Bu arada ödülün ikinci soruyu da bildin.
İlk sorudan sonra kazandığım
Katlıyordu mesela elli T L ilk soru.
elli mi?
Evet. İkinci soruda yüz T L kazandın bizden.
Şimdi yüz lira mı oldu?
Evet. Öyle öyle katlıyor.
İyi.
yüz, iki yüz.
Eve gidecek kadar para kazandık yani.
Tabii tabii. Şu an bir dolmuş paran oldu abi.
Güzel. Tamam.
<laughs> Öyle de dört yüz, sekiz yüz öyle katlıyor. O zaman üçüncü soruya geçiyorum hazırsan. Futbol aran iyi midir abi?
Yani herkes kadar.
O zaman geliyor abi. Hangisi futbolda ilk golü atan futbolcular için kullanılan bir ifadedir? Şıkları vereyim. A. Gol çatısını onardı. B. Gol bacasını temizledi. C. Gol halısını silkeledi. D. Gol perdesini açtı.
Beklemeye gerek var mı? Cevap? Cevap son şık.
Son kararım mı?
Evet.
Yani bu soruyu beklemeye gerek yok bence de, değil mi? Yani o yüzden doğru karar. Tebrik ederim abi. Üçüncü soruyu da bildim. Bizden gene para aldım. Bak böyle hızlı gitme. Beni, benim de kalp bu sefer ritimleri artıyor. Ben para kazandıkça senin benim kalbim ritmi artıyor. Sen kaybettikçe benim kalbim ritmi normal seviyeye de geliyor. Dördüncü soruya geçiyorum o zaman hazırsan.
Tamam.
Ahtapotun kaç kalbi vardır?
A bir, B iki, C üç, D dört.
Cevap bu ayak sayısıyla doğru orantılı değil. Enteresan bir şey. Yani cevap söylüyorum. Cevap üç. üç tane kalbi var. sekiz tane bacağı var. Bu sekiz bacak içerisinde üç tane kalp nasıl bölüşüm yapıyorlar? Cevap simetrikti. Hani üç, üç diye de üç diye de hani biliyorum.
Abi yorma kendini, boş ver ya.
Yanlış biliyor da olabilirim. Yanlış biliyorsam sevinirim çünkü diyor dediğim gibi bana tuhaf geliyor yani. üç tane kalp, sekiz tane bacak var. Bunlar nasıl nasıl bir iş bölümü yapıyor?
Değil mi ya? Hayat da öyle değil mi abi? Mantığa aykırı böyle şeyler oluyor hayatımızda da, gün, yani günlük hayatımızda da, işte dünyada da.
Yalnız bu insan doğasından kaynaklanan şeyler. İnsan doğasından kaynaklanan şeylerde e, insan iradesi işin içerisine girdiği için tamam böyle arızalar oluyor ama genelde doğaya baktığın zaman doğada bir simetri var.
Evet.
Bir uy- uyum var yani. Dolayısıyla doğada böyle yanlış beklememek lazım. Hatta çoğu teknolojik gelişim doğadan esinlenerek yapılmış. Helikopter mesela bunlardan bir tanesi.
Evet.
O yüzden bana yani bu ahtapot meselesi
Ahtapotla alakası yok ama olsun abi. Helikopterin bacağı yok ama olsun. <laughs> Kalbi de yok. Ama olsun abi. Güzel bir <laughs> örnek terim oldu. Bugün cevap vereceğim abi.
üç üç cevap üç.
Üç mü? Son kararım mı?
Ya üç en son yani hatırlıyorum ben galiba iki üç defa izlemişimdir bu belgeseli.
Tabii yani belgesellerde genelde veriyor.
Yani üç tane kalp, üç tane kalbi olduğunu biliyorum.
Evet. Son kararım.
Evet.
Bak süre sıkıntımız yok dedik ama cevap şıkkının değişme de yok. Onu diyeyim sana ya.
Tamam.
Heyecanlı mısın? Çok mu? Ben daha heyecanlıyım biliyor musun? Sen bildikçe benim heyecanım artıyor. Sen kaybettikçe benim heyecanım daha da artıyor. Mutlu oluyorum. Ama kazandıkça üzülüyorum biliyor musun? Para niye vereyim abi sana ya? Evet. Doğru cevap abi. Tebrik ederim seni. Dördüncü soruyu da bildin. İyi gidiyorsun abi. Ee, biraz coğrafi, biraz hayvan karışımı değişik bir soru. Ama güzel bir soru. Hazırsan soracağım. Hangisi Türkiye'deki ilçelerin adlarında geçen bir hayvan adı değildir? Güzel soru.
Tamam.
A. Tavşan, B. Aslan, C. Kurt, D. Geyik.
Tavşanlı diye bir yer hatırlıyorum.
Yani onu herkes bilir zaten. Genelde duyulan bir yer zaten.
Aslan biraz sıkıntı. Niye? Türkiye'de aslan yok. Aslan olmayan bir yere aslanla alakalı isim niye verilir? Aslan, aslan, aslan. Geyik vardı. Türkiye'de geyik var. Sanki geyik diye bir yer hatırlıyorum. Öyle biraz batıda bir yerde. Kurt kültürümüzde olan bir şey. Kurtla alakalı mutlaka işte ne bileyim kurt boğazı.
<laughs> Değişik bir soru değil mi?
Değil. Ama kurt yok yok şey e, aslan sıkıntı. Aslanla alakalı bir yer yok, ilçe adı. Hani köyü alırım da aslanla alakalı bir ilçe adı. Aslan. Aslan. A- aslan. Cevap aslan.
Son kararım.
Ya diğerleri cevap gibi durmuyor yani. Son kararım evet.
Şu an kameraman bile arkadan böyle düşünüyor. Acaba Adam kameraya bıraktı, şeyi düşünüyor. Soruyu düşünüyor senin gibi abi. O da başladı yani. Beyin devreleri yandı. Son kararın aslan mı?
Evet.
Buna sevinemeyeceğim. Kendi adıma sevineceğim çünkü doğru karar değil abi. <laughs> Kusura bakma. Kaybettin abi bu soruyu. Cevap D. Geyik olacak. Yani bilemedin abi. Aslan cevap verdin. Olur böyle şeyler. Üzülme abi ya.
Buradan çıktıktan sonra cidden yani ilk yapacağım şey şöyle bir Google'a girip şu aslanla başlayan şehir neresi cidden merak ediyorum.
Şehir değil de ilçe olarak bakman lazım abi. Hani şehir yok zaten.
İl ya da ilçe.
Ha, ilçe.
Yani ilçe.
Kaybedince sıfırlıyor. Tekrar elli T L'den başlayacağız. Altın soruya. Güzel bir soru.
Alayım.
Hangi şair çocukluğunda Cihangir Camii'nin minaresinde ezan okumuştur? Şıkları veriyorum hazırsan.
Soru ya böyle soru mu olur ya?
<laughs>
<laughs> Bu nasıl soru ya? Ya soru, bu sorunun cevabını sadece hocam müezzini belki imamı da ilgilendiriyordur ya.
Zurnanın zart dediği yer yani.
Yani bu soru kim biliyordur bu soruyu?
Abi ne bekliyordun? iki iki daha dört eder mi? Adı üstünde yani para vermek kolay mı abi ya?
Ya bu sorunun cevabı cidden bilgi mi? Yani bir yerlerde yazıyor mu yoksa?
Yazıyor yazıyor.
E, tamam. E, tamam alalım yani. Hani cevabını bilmiyorum. Ş- şansımı deneyeceğim.
Arkadaşlar hazırlamış. A. Cemal Süreyya, B. Edip Cansever, C. Turgut Uyar, D. Ülkü Tamer.
Hemen hemen bütün isimler bir şekilde kulağımın aşina olduğu isimler. Ama bunların içerisinde Cemal Süreyya şiirleriyle tanıdığım, yani şiirleriyle şairi eşleştirme yapabileceğim bir kişi. Yine bilgisizce cevap vereceğim ve muhtemelen ama belki bu sefer yanlış. Daha öncesinde bilmeden cevap vermiştim. Doğru çıkmıştı ama bu sefer o kadar şanslı olmayabilirim. Cemal Süreyya desem mi demesem mi? Edip Cansever miydi? Cemal Süreyya demeyeceğim. Değil yani. Ben Cemal Süreyya diyorum.
Son kararım bak abi, değişme yok.
Evet. Evet. Son, son kararım.
Dın dın. Abi sana böyle bir heyecan olsun diye biraz bekliyorum böyle. Geliyor, evet, gelmekte olan. Hazır mısın? Heyecanlı mısın? Düzlüğün başlangıcı abi. Doğru karar abi. Cemal Süreyya. Tebrik ederim. elli T L kazandın şu an bizden <laughs> altıncı sorudan.
Ben son.
Olsun abi, bu da bir başlangıçtır. Ee, hazırsan yedinci soruya geçeceğim. Hangisi ördekgillerden tüyleri kiremit renginde bir kuş türünün adıdır?
Ama ama bu nasıl soru?
Geliyor. Abi sor işte, reji. A. Eble. <laughs> What is this?
Bir daha.
<laughs> Bu ne bro? A. Eble.
Eble. Eble diye bir canlı mı var?
Eble varmış.
Ve bu kuş.
Ee, B. Sersem.
C. Angut, D. Budala.
Angut'u iyi biliyorum.
Abi ben sana yardımcı olayım da şimdi az önce sordun yani böyle ipucu veremem.
Yo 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 yo. Şimdi ben diğer, diğer o isimlerin hiçbirisini bilmiyorum. Öyle kuş var mı? Öyle bir canlı türü var mı? Onu da bilmiyorum ama Angut'u biliyorum. Angut'un fotoğrafı da şu an gözümün önünde. Fotoğrafı da söyleyeyim. Eşi ölmüş. Başında beklerken Angut resim vardır. Hadi biz deriz ya, Angut gibi bakıyor deriz ya.
Evet.
Ha, orada şöyle bir espri vardır. Angut kuşunun bir özelliği var. Angut'a özel bir özelliği var. Angut kuşu eşi öldüğü zaman ölene kadar başında bekler. O yüzden hani siz onunla kış kış derken o size böyle bön bön bakar ya. Angut gibi bakıyor esprisi oradan geliyor. Bu bilgiyi bu bilgiye işte denk geldiğimde ki görüntü hala da gözümün önünde, içimizdeki angutlarla kıyaslandığı zaman bildiğimiz ve çoğumuzun aslında bilmediği o angut kuşu arasında Everest'e kadar fark var yani. Hani onurlu bir duruş, vefalı bir duruş gerçekten angut kuşunda var ama bunun, bunun tam tersi ise insan ırkının içindeki angutlarda var yani.
Evet. Peki bir şey diyebilir miyim abi?
Yani angut var, angut var yani.
Aa, o doğru abi.
Karıştırmamak lazım.
Peki cevap alacağız mı bugün abi son kararın?
Angut, cevap angut.
Yedinci sorudayız abi, heyecan olsun. <laughs> Evet, doğru karar abi. C. Angut. Tebrik ederim. Bizden bir yüz T L kazandın. <laughs>
<laughs> Buradan bütün angutlara selam. <laughs>
Evet. Evet, o zaman sekizinci soruya geçiyorum abi hazırsan.
Evet.
Bak sekizinci soru da önemli.
Geldik mi sekizinci soruya? Hangi ara geldik?
Ahtapotun kaç beyni vardır? A altı, <laughs> B yedi, C sekiz, D dokuz. Ahtapotun kaç beyni vardır?
Bir yok mu?
Abi en düşük altı.
Birden fazla beyni mi var şimdi bunun? Birden fazla beyni var. Sekiz tane bacağı var.
Aynen abi.
O zaman cevapları veriyorum.
Yani iki de değil, dört de değil, bayağı var.
Şıklar neydi? Altı değil kesinlikle. Bu canlı, tuhaf bir canlı, birden fazla bir şeyleri var bunun yani. Başka birden fazla neler olduğunu o konuya girmiyorum. Kalbi üç tane var eyvallah.
Biraz da mantık yürütebilirsin bu soruya.
Tamam ama kalple alakalı mantık yürütemedik yani. Hani sekiz tane bacağı üç tane kalbi paylaştıramıyoruz orada. Bir tuhaflık var yani. Çok ciddi tuhaflık var. İki şıkkı olabilir. Biri birdir, biri sekizdir. Bir yok.
Abi.
Cevap sekiz. Sekiz. Ama dur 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 dur. Bir bir tek neden joker hakkım yok, telefon hakkım yok, vesaire haklarım neden yok?
Abi, Joker hakkın yok. Telefon hakkın yok. Seyirci hakkın hiç yok. Ama çay hakkın var. Çay içebilirsin abi. Çay iç, çay iyidir. Kaç dedin abi cevap?
Sekiz.
Son kararım.
Bir.
Bir yok abi. <laughs> Sana şaka mı yapıyorsun? <laughs> Tavsiye oradan derler yani.
O zaman sekiz. Sekiz tane bacağı var.
Hayır besini ya. Sekiz mi? Abi o zaman beşinci soruda kaybeder. Gelir iki soru bilir. Onda da gene kaybeder ya. Abi cevap dokuz.
Bunu
Ahtapotun sekiz tane kolu var. Doğru mu? Her kolunda bir tane beyin var. E bu ahtapotun bir de kendi beyni var abi. Onu niye katmıyorsun hesabı mantıken? Bak mantık yürütebilirsin dedim. O, o dedim sana. Orada spoiler verdim sana. Anladın mı şimdi olayı?
bir dakika bir dakika. Üç tane kalbi varken ayrıca bir tane de kendi kalbi var demezken neden sekiz tane beyni varken bir de kendi beyni var deme nerede?
Abi şimdi ahtapotun kendi kafasında bir beyin var ya. Bir de her kolunda yönettiği birer tane beyin var her kollarında. O yüzden toplamda da dokuz beyin ediyor. Böyle bir şey. Sen ahtapotların üzerinde de bir yazılım deneyi yap istersen abi. <laughs> Belki işe yarar. O zaman hazırsan son iki sorumuz abi. Yalnız güzel bir soru abi gerçekten. Hazırsan geliyor dokuzuncu soru. Komşu ülkelerimiz ile aramızda toplam kaç sınır kapısı vardır? A on beş, B on dokuz, C yirmi dört, D yirmi dokuz.
Bu kadar var mı?
Varmış abi ya.
Hani cevaplarda sekiz olsa ben sekiz tane sınır olduğumuz ülke var. sekiz deyip kesecektim ama rakamlar baya baya yukarıda.
Bu soruyu ben de böyle aşina olarak hani bir merak ettim açıkçası gerçekten. Öncesinden baktım yani Reji bana soruları verdiğinde varmış abi ya.
İçimden bir ses bayağı var diyor. yirmi dokuz çok fazla. Yani hani yirmi dokuzu nasıl serpeceksin yani?
Doğru cevap hangisi?
Hani nerelere serpeceksin? Hadi Edirne'ye iki tane koydum. Bulgaristan'a iki tane koydum. Gürcistan'da bir tane var. Hatta iki tane var galiba. Baçayev'de de var galiba. Ya, emin değilim. Oradan in aşağıya Nahçıvan'da var. Ermenistan'daki açık mı değil mi onu bile emin değilim.
Sınırlarımızdan biri de yani Suriye var.
İran'da hadi olsun iki üç tane olsun.
Suriye'de var.
Yani, kafa, yani ben biraz abartsam şeye ulaşacağım. En fazla on beş yirmiye ulaşacağım ama yirmi dokuz beni şüphelendirdi ha. Ciddi söylüyorum, şüphelendirdi. Yani her adım başında sınır kapısı konulmaz. Bu on beşten aşağı değil. on beş ile yirmi dokuz arasında şık var mı? Oo, yirmi dört yirmi dokuz.
Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Evet, güzel bir soru ama.
on beşte yirmi, yani on beşten fazla bir kere. Belli ki şıklara bakılırsa, hadi şıklara bakılırsa fazla, on beşten fazla galiba.
Abi kameraman bile arkadan şey yapıyor. Hesap ediyor.
Bence hesap etmiyordur. Telefondan bakıyordur. Google'dan bakıyordur cevaba.
<laughs>
yirmi dört diyorum. Sallıyorum şu an yirmi dört diyorum. Başka da şansım yok.
Şey yapsaydın.
Bu bilerek.
Onda bunda şundadır yap belki hani birine denk gelir.
Tamam, onda bunda şunda yirmi dört diyorum.
Abi doğru cevap yirmi dokuz olacaktı.
yirmi dokuz mu?
Evet.
yirmi dokuz tane kapı. Dur bir hesap edelim. Aa, bu bayağı fazlaymış ya.
Tabii tabii abi, o yüzden rejiyi çok seviyorum. Niye biliyor musun?
Adım başı kapı var.
Tabii tabii yani şimdi ödülü vermek kolay değil abi. O yüzden ben burada hani sıkışırsam rejiye güveniyorum. Çünkü biliyorum ki güzel sorular hazırlayacak. Hele sonlara doğru genelde hep böyledir.
Güzel soru bu. Bu güzel soru değil ya.
Bildiğin, <laughs> bildiğin zart diye bir soru oldu sana abi.
Sadist sorular. Cidden sadist sorular. Yani ben şundan emin oldum.
Zartladı ya.
Bilsem buraya aldığım e, konuklara zırnık koklatmamak gibi bir derdim var.
Ya öyle demeyelim de abi yani.
dokuz
<laughs> Öyle demeyelim de abi yani ama
An itibariyle şu an kaç lira var benim?
Abi şu an sıfır oldu gene.
Sıfır.
<laughs> Abi son soru var. En azından elli T L alarak.
Tabii çok basit olacak. iki kere iki dört.
Aynen.
Muhtemelen bunu soracaksın.
Hazırsan geliyor abi. Üç tarafı sularla çevrili olan ilimiz hangisidir? Şöyle bir sıkıntı var abi. Şimdi büyük ödül sorusu olduğu için bunda şık yok. Ama sana e, şöyle bir kıyak geçmişler. E, on tane cevap hakkım var abi. on tane.
Yani en azından cebimiz boş gitmeyeceğiz. Yani ona öyle görünüyor.
E, ya ağzından çıkacak her bir il ismi bir olarak sayacağım. Haberin olsun.
Tamam.
Yani olabilir mi falan yok.
Şık yok tabii.
Yani ama çay hakkım var abi. Joker hakkım yok biliyorsun.
Bir dakika. Şimdi üç taraf, şimdi bir kere önce nereden başlarız? Aydın'dan başlarız.
Sen başla abi, ben çayımı içeyim ya. Sen başlayana kadar, bitirene kadar.
Aydın. Aydın değil, değil.
Aydın dedim bir.
Aydın değil.
Aydın bir. Evet. Yok çoğu doğru olunca durdururum zaten.
Aydın değilse, Aydın değilse sıkıntı.
Değil abi.
Evet, çok sıkıntı. Muğla'da değil.
İki değil.
Muğla'da değil.
Ağzından çıkacak her isim cevap hakkı olarak
Şimdi son bir tane daha iyi söyleyeceğim. Eğer o da değilse sıkıntı.
küfür edeceğim.
Yok.
<laughs> Asiye.
Sıkıntı. İzmir.
<clears throat> Değil abi üç.
İzmir'de değil.
Değil abi. <laughs> Doğru olsa durdururum. Bak burada cevap belli. <clears throat> Cevap var, şıklar yok sadece.
İzmir'de değil. Geriye başka bir şey kalmıyor.
Normalde bu işte bu soruyu yirmi beş mi, yirmi beş bin altı yüz de-, değerindeki ödülün sorusu olduğu için bu soruyu soruyor.
Bir dakika. Geriye başka ne kalıyor? Tabii onu alamayacağız. Bunu alacağımız evet, şu dakikadan sonra peki.
Geçmiş olsun abi. üç dedik. Evet.
Başka bir il kalmadı aslında biliyor musun? Çanakkale diyeceğim ama Çanakkale'nin batısı.
dört abi etti.
Batısında karar kılıcı değil.
<laughs> Ağzına çıkacak şehir ismi isim cevap olarak ben şey yapacağım onu. dört etti.
Balıkesir de değil.
beş etti.
İstanbul zaten değil.
altı etti. Hadi bir ipucu da ben vereyim.
Deniz.
Trabzon'da değil.
Ya zaten Karadeniz bölgesindeki hiçbir il değil.
Aynen.
Hiçbirisi bu tanımlamaya uymuyor. Bitti. De- deniz bitti bak.
Soruda diyor ki etrafı üç taraflı sularla çevrili il diyor.
Su yani deniz şeyi yok yani. Deniz olmayabilir. Yani çünkü içeri giriyorum.
Her şey olabilir abi.
Her şey olabilir. Tuz Gölü diyemiyorum zaten. Ondan sonra Van Gölü bakıyoruz etrafında. Ya bu soru problemli bir soru.
Yok abi. Abi bu
Böyle bir şey olamaz. Ha burada hafifletici bir şey olması lazım ya. elli liraya düştü şu an. Yani benim şuradan ödülle çıkmam durumunda alacağım ödül elli lira.
abi üç hakkım var.
elli liralık cevap için ben şu an beş yüz liralık kalori harcıyor beynim var ya.
Harcama abi. üç tane de hakkım var. Salla bir tane abi. Final sorusun yani final hakkında belki sana <laughs> harf söylerim abi.
Salla da nereye sallayayım? Nereye sallayayım? Ankara mı diyeyim ya?
Abi benim derdim para vermemek de sana. O yüzden salla. Yani soru güzel bir soru da para elli T L.
Atlıyorum kafadan. Bitlis'le alakalı sanki şöyle bir şey
sekiz etti abi.
Van diyorum.
dokuz etti abi.
<laughs> Bir tane kaldı.
İçerisinde A harfi var. <clears throat> Öyle bir spoiler vereyim sana.
Bir il diyeceğim. Hani o da küçük, yani ufak bir il. Sanki böyle ufak çıkıntı gibi. Eğer küçük bir çıkıntı gibi ise tamam, kuzeyi deniz.
Batısı da deniz, doğusu da deniz olma ihtimali var. Ama orası çıkıntı mı değil mi? İstanbul'dan ayrılma değil. Onu söyleyeceğim şimdi. E, evet, onu diyeceğim.
İstanbul'u dedin zaten, evet. Ha.
Ya başka şansım yok ki. Bitti yani. Hadi başka bir şey olma ihtimali yok. Söylüyorum. Ya Yalova.
Yalova.
Evet. Yani ay bu cevap değil esasında da hani başka bir şey kalmadı.
Son kararım mı abi? Bak bunu soruyorum. Son son hakkın olduğu için soruyorum şimdi. Son hakkın yani son.
Bitti yani. Ağzıma çıktı yani.
Tamam. Son cevabın. Evet arkadaşlar, son sorumuzdu ve son sorumuzun cevabını söylemeden önce e, heyecan olsun diye böyle bekliyorum şimdi. Çok güzel bir soruydu gerçekten. Eğer bu soruya kadar hani e, bu cevaba kadar daha doğrusu diğer sorularda yanlış cevap vermemiş olsaydı bu sorudan yirmi beş bin altı yüz T L ödül alacaktı. Ama Mehmet Ali Bey bu sorudan da ödül alamayacak gibi <laughs> eli boş gitmesini istemiyorum ama abi e, cevap hatta e, Elazığ.
Elazığ.
Aynen Elazığ abi.
Arada ırmakları gözden kaçırdım. Hatta ırmaktan daha fazla orada ırmakların göl olduğu bir şey var.
O yüzden dedim ki evet,
Bir kuşatma var ama şu an ben
ipucu verme sebebim de oydu. Hatta orada o yüzden dedim ki denizleri çok sadece denizleri düşünme. Yani böyle sular olan yerleri Elazığ dedim.
şöyle haritada hatırlıyorum böyle böyle geliyor ırmak şu tarafa, o araya mı girdi yoksa? Elazığ muhtemelen o arada.
Aynen yani olsun abi, ayağına sağlık. Teşekkür ediyorum. Kanalıma e, burada beni hani kırmayıp geldin.
Kötü oldu.
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, e, teşekkür ederim tekrardan abi. Bundan sonraki yayınlarımı takip etmek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sivri Zekalar, Furkan Eraydın ile.